Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Kadoil'den sonra gösterge bozuldu. <laughs> Hayal görüyoruz. Aslında hiç gitmiyoruz. Aslında bu yok. Bilmiyorum. <laughs> Ben de yoruldum. Bir yere varamıyoruz. Bak çok güzel bir yere vardık ama göl, deniz. Uludere mi burası? Evet. Rengin güzelliğine bak. Azalıyor navigasyon mesela. 3 saat 58 dakika ama dakikalar gidiyor, kilometre gitmiyor gibi. Aha bir diş düştü benim, bak konuştuk. Bir diş düştü şu anda diyorum.
Oh. Neresi unutmuş? He. Olabilir. Benim mola vermem lazım yavrum. Şu an her yanımdan ayrı sinyal veriyor. Durmam, dinlenmem lazım bir 10 dakika. Sigaramı içersin. İçer misin? Oh! Ha? Oh! Çok güneş gölge olan ya bu. Götüm çıktı götüm. Ah. Ay. Ahmet'e ne yapacağız amına koyayım? Ha? Ahmet'e ne yapacağız? Ha. Fark etmez. Dur. Dur. İnin sen tamam. Yanaştıysan. Git git.
Çekilip de çıkayım ben. Çekilip de çıkayım ben. Hemen çekip de çıkayım da çıkarım.
Çocuklar sevgi çemberini almıştı. Burada durma abi ya. Bura böyle çok müsait bir yer değil. Öyle o kadar acil değil ya. 5 dakika 10 dakika içinde. Çay çorbanın olduğu kahve olur mu? Çocuklar sarmasın. Şehir olmasın. Kent olmasın. Oh. İşte Kadoil. Benzin bitmese de durabiliriz.